Merhaba arkadaşlar, benim adım Yağmur, dokuz yaşındayım. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'na gidiyorum. Oynar mısın Benimle projesinde bulunduğum için çok mutluyum.
Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda üç A sınıfında okuyorum. dokuz yaşındayım. Drama kursuna katılma sebebim rol oynamayı sevmemden kaynaklanıyor.
Merhaba, ben Süleyman. Oynar mısın projesini seviyorum. Katılmaktan mutluluk duyuyorum ve öğrenip eğleniyorum.
Merhaba, ben Morsel. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda okuyorum. üç A sınıfındayım. Oynar mısın benimle katılma sebebim dramayı yapmayı çok sevdiğim için ve çok eğlendiğim için.
Merhabalar, benim adım Öykü Azra. on yaşındayım. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'na gidiyorum. üç A sınıfındayım. Oynar mısın benimle projesindeyim. Dramayı çok sevdiğim için bu projeye katıldım. Hatta sınıfta drama bile yapıyoruz ve arkadaşlarımız örnekler yapıyor. Ben bu örnekleri çok sevdiğim için Oynar mısın benimle projesine katıldım. Herkese görüşürüz.
Merhaba, ben İpek. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda okuyorum. üç A sınıfındayım. Benimle Oynar Mısın etkinliğinde değişik oyunları oynadıkça bu oyunları sınıfta da oynuyoruz ve çok eğlen eğleniyoruz. Ve ben sahneye çıkmayı çok sevdiğim için bu projeye katılmak istedim. Arkadaşlarıma bir şeyler